Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle beraber PUBG Mobile'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda ciddi oyuncu var. Beraber bağlanacağız. Arena'yı oynayacağız ve Arena'yı 3 defa kazanacağız. 2 defa olsa bile kabul etmem. O arenayı 3 defa kazanana kadar videoyu bitirmem. 80 saat olsun lan. 1 saat olsun lan. 2 saat olsun lan. Bir şey olmaz oğlum. 2 gün sürsün. Ben bu videoyu bitirmem. 3 kere kazanacağım. Ve arenamız da açık. Otomatikman açılıyor. Ne oluyor lan? Ha? Kafa yedi. Kafa yedi telefon. Ciddi oyuncu oyuna girmiş. Atalım daveti. Dur, atılmıyor. Atılmıyor. Neden? İstek reddedildi. Neden? Bir daha mı atsam? Bu kim? Behruz Bunyado.
Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte başladık. Bugün sizlerle birlikte Ciddi Eren'le Arena oynayacağız. İstek atmış, istekten atarsanız davet etmeyi 2 dakika beklerim.
Ya.
Yoksa
Arkadaşlar bekliyorum, bir dakika ver. 2 dakika oldu. Ben videoyu durdurdum. Durduracağım.
evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sonunda kabul etti ya. Bu arada arkadaşlar anlamadığım bir şey var.
Sesine bak.
Benim karakterim ciddi oyuncuda çıplak gözüküyor. Sadece bu kazak ve maske yok. Ama neden onun karakteri bende iskeletli, yani tam kıyafetli?
Neyse hadi hadi başla başla hadi hadi hadi.
Bağlantım kopmuş. Aha, tamam.
2 dakika beklemezsen böyle olur.
Senin bağlantın koptu.
He. 2 dakika oyun açılmadan önce niye davet ettin? Öyle oldu tabii.
Otursana.
Neyse.
He, geçmiş olsun. Adamlar 45, 46, 12, 26. Biz 31, 26, 31, 29. Ciddi oyuncu 29 level, ben 31 levelim. Bir kişi daha 31.
Ne oldu 29 ya.
Çüş. Bizim takımda iki tane kişi güçlü. İkimiz de aynı. Sadece ciddi oyuncu 29 level.
Yes, yandık, yandık. Arkadaşlar Yendik, adamları yenemedik.
Aynen.
Adamlar güçlü
Ya neye güçlü? Adamlar güçsüz.
Nasıl?
Güçsüz?
Artık yere çıktık. Şuradan alalım.
Bende AKM var. AK-47. Kalaşnikov.
Hadi.
Team match, let's go.
Kalaşnikov.
Oğlum bir iki dakika beklesin.
Kalaşnikov ne lan? Evet. Kerez.
Nereden lan o silah?
Sen kaç numarasın?
Bakalım.
Sen 3 numarasın, ben 2 numarayım. Zaten haritadan belli.
Gidelim. Oyuna başlayalım.
AVM'yi alamıyorum.
2 dakika dur adamlıya bakalım.
Olmuyor. Neden alamıyorum? Lan AVM niye alamıyorum? Aynen.
Oo, adamlara tek taramadım.
Ya boşu boşuna git lan. Ben de adam göremedim.
Takım. Ne yapıyorsun?
Abo.
Neyse arkadaşlar.
Güm. 3 numara. Gel lan buraya. Kalaşnikov.
Clear!
Nasıl adam sana?
Cover me!
Öbür adam aldım ama insan yapıyor.
Evet. Evet.
Merhaba.
Ben lakabım ciddi yani.
Nice shot!
Hani lakabım AVM.
Evet arkadaşlar,
Ama hala da AVM.
istiyorsanız ama biz
Hayırdır la, benim lakabım AVM.
kazanana kadar oynayalım.
Arkadaşlar ben bir tane daha YouTube kanalı açacağım. Açmayı düşünüyorum.
Oy oy. Adam
Reloading!
yok.
Arkadaşlar ben bir tane daha YouTube hesabı açacağım kanalı. Onun ismi de, hatta açmayı düşünüyorum da, onun ismi de AVM.
Dead!
Mekanda adamlar
Cover me!
Hayırdır ulan?
Alırdır Osmanlılar.
Hadi arkadaşlar boşver, ben açmayayım.
Abi.
Ciddi yani.
İkinci kez aldım lan.
Hayırdır, bende de AVM 300 Magnum var.
Mehmuna bak.
Silah mermisi 300 Magnum. Öyle yazıyor. Ben ne yapayım oğlum?
Ben
La oğlum yazıyor yazıyor, mermiyi yazıyor, mermi. Mermi yazıyor.
Arkadaşlar Makbul'u sevenler yoruma yazsın. Ben de sende ha.
Magnum.
Bana öyle bir çatır çatır yemek bir kere yedim Adamın
Öf öf öf. Öldü mü lan?
Artık bir sene arkadaşlar.
Kalasnikov. Al al al. 300 Magnum yazıyor mermide. Gel hatta gel. Hatta gel bizim bölgeye gel. Bizim mekana gel. Sana göstereyim.
Dayı Magnum ben seçtim valla umbra. Yiyenlerin yoruma yazsın. Ben bu hayatta iki kere yedim magnum.
Aha, aha.
The blue team is in the lead.
Mermide 300 Magnum yazıyor.
Ama tadı da güzel ha. Adam yok mu adam?
Bir kutu.
Adamların mekana gideceğiz, oradan da gireriz. Adamların orası bu kadar.
F. Ya adam yok. Vuramadım.
Adam yok ki.
Ne? Aa, 3 leşim var benim. Neden? Çünkü 3 adam vurdum.
Bende de var işte. Tabii anne ölüyoruz.
3 adam vurdum. Ben kill diyeceğim arkadaş. Kill.
Belki demiyorum adam neyse adam.
He? Ağla kudur. Lan siz kime şekil yapıyorsunuz lan?
Hoppa. Oo, adamı vurdum. İki kişi bayıldı. Adam
Uy, zırhını kırdım adamın.
yok. Adam
4 kill. 4 killim var. Adamın zırhını kırdım.
ya hareketleri yapma.
Ulan AVM var ya, zırh kırıyor, zırh kıran.
Hadi.
Çelik yeleği bile kırar bu.
Hadi oğlum o kadar da abartma.
Adam soyundu soyundu.
Adam öldü.
Arkadaşlar gördünüz değil mi? Adama silah sıktım, adamın kıyafetleri de yırtıldı gitti. Abo. Tehlikeli ha. Ona göre dikkat edin ha, yoksa AVM'li yersiniz.
PUBG Mobile oynayan kişiler bilim adamı bilenler, bilmeyenler oynayabilir.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
İstek atabilirsiniz.
Ciddi Eren yazın.
Killing spree for the blue team!
PUBG Mobile Lite.
Oğlum oyunda ha.
He ya, he, bu arada yorum yazın abi, ben PUBG Mobile Lite oynuyorum veya PUBG Mobile oynuyorum de deyin.
He.
Ve isminizi söyleyin. Ben size istek atarım.
Benim ismimi bilenler var. Belki 572.
Evet, 572 570.
500 572.
Evet.
Arkadaşlar yorumlarda görürsünüz. Ben hiç oyunu silmem. Ölene kadar, büyüne kadar. Ben senin telefonuma ben
The blue team's streak has just been put to an end.
Ama bu yüklenmiyor.
Sadece benim var. Bu evde telefon kullananlar var.
Hatta adamı Ama tabletlere hiç başımda ben tablet
Abo! Arkadaşlar fena gitti. Adamın üstü, adam soyundu arkadaşlar.
Merhaba abiler, sarıları sarıları. Hoppala.
Hayırdır oğlum?
Oyunu silahlı oynayacağım.
I need a mag.
I need a mag.
Oynayabilirim ben. Oynayamam.
Ulan.
Canım.
Ah, ölmedi, ölmedi.
Great! You're about to win.
Hoppala.
The red team doesn't have a lot of time left.
Arkadaşlar şöyle.
Hayırdır oğlum, kime şekil yapıyorsunuz?
Gelsin baba, gelsin. Allah.
Makinalı tüfek var bende.
Bir dalmışım, buna bakın.
Ya benden çok konuştun lan. Bir sus. Arkadaşlar sizle beraber. Kapıyı kapattım. Lütfen. La öldüm ya. Öleceğim.
Şey.
Ya şekil yapıyorlar. Şekil şekil.
Ama 3 kere kazandım.
Ev bolsa ben öbür odadayım.
Valla
Açıyorum. Sen. Arkadaşlar adamlar 7 level, 3 level, 18 level, 15 level. Ya abi bizde 16, 15, 29, 31. Bizim takımdan en güçlü benim. İkinci güçlü ciddi oyuncu. Üçüncü güçlü 16 level. Dördüncü güçlü 15 level. Ulan bunu yenme. Bebek yener.
Lan kime şekil yapıyorsunuz lan siz? Alırım oğlum aklınızı.
Cover me!
Hayırdır ulan?
Şöyle arkadaşlar,
Ezan mı okunuyor?
Team match, let's go.
ne oldu?
He, ezan okunuyor.
Allah Allah. Ne tamam.
Hayırdır lan? Kime şekil yapıyorsunuz lan siz?
Nasıl ben oğlum.
First point for the red team.
Ulan alırım lan aklınızı.
Hadi. Hadi bir daha kazanacağız. Hadi gel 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 gel.
El bombası geliyor lan.
Bu arada ilk ben ikinci oyuncu ben öldüm. Adamlar saldırmıyor ki. İkimiz kazandık valla. Ne?
Ulan adamlar güçsüz. Diyeceğim de adamlarda tüfek var. Var 98 ki.
Çok valla olsun.
Bomba geliyor.
Ben gidiyorum. Allah. Kurtaracağız. Hadi.
Bakma.
I need a mag.
Oğlum kimsiniz lan siz? Hayırdır ulan? Şekil yapın lan. Adam yok adam.
Onları alırım ha.
Ne şekil yaptın lan?
Kill!
Hayırdır lan?
Adam vardır.
Gel lan.
Reloading!
Alırım oğlum aklınıza.
Aldık
Adamlar yedi.
Oğlum adamlar güçlü.
Oyun dondu, öldüm.
Adamı
Adamlar bir de 10-15 level. Bu ne lan?
gelsinler oğlum.
Adamlar manyak.
Gerçek hayata gelsinler.
Hakikaten lan gerçek hayata gelsinler. Kalaşnikov. Kalaşnikov AK-47. Ne abi ya. Gerçek hayata savaşa gelsinler. Kalaşnikov'u çekerim ben. AVM'yi çekerim. AK-47'yi çekerim. Ben ondan sonra M416'yı çekerim.
Ben geliyorum. Hileci satar.
M16'yı çekerim.
Expired!
Yine adamlar çok az.
Cover me!
Lan oğlum kimsiniz? Geber ulan.
Kaybetmeyeceğiz.
Adamlar pusuda.
Lan pusu oğlum.
Bomba.
Bilemedim o.
Selamünaleyküm. Selamın.
Sen kime?
Abi M416'yı alacağım.
İyi çektin. En bombası attın ya. Bana çekmedin ki.
Ben atmadım.
Kim attı lan? 3 numara. Attı işte.
Ben atmadım.
Bana 3 numara, 3 numara. Gel adam ya bombasına ya.
Canım sıfır. Nasıl ya?
The red team is in the lead.
Canım sıfır arkadaşlar, gördünüz mü? Ya.
Bomba bırakıyorum, kaç. Kaç.
Dead.
Canım sıfırdı gördüğünüz gibi.
Reloading.
<laughs>
Canım sıfırdı arkadaşlar, ölmedi valla.
1-1.
Sese geldeki gibi canım sıfır oldu. Onu izleyenler oldu. Abi canım sıfır ölmedi.
Enemy down.
Lan o? Canım sıfır ölmedi.
Ya bak değil, canınız 1-1. O 1.
Ne bir oğlum, canım sıfır.
Kaç.
Gel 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 babana gel. Oğlum
Hayırdır lan?
Clear. Cover me.
Full adam, full adam. Fazla konuşmayak.
gel bana gelin. Yeni korkmayın. Acımayın.
Ya ciddi önce fazla konuşma ya. Fazla konuşma ya.
Niye?
Kafa var la burada.
Bir yakına.
Sese gel falan o kadar konuşuyor mu?
Tamam mı?
Yo.
Lan git havanına bak senin. Kardeşler sanki orada ne konuşuyor.
Sus.
Git. Püskül gerçekten yapılan oğlum. Aramadım şimdi.
Adam beni Kar 98'le kafamdan vurdu lan, bir sus.
Bana yardım et. Sen asıl sen misin?
Kalaşnikov var arkadaşlar bende. Sonra adamlar M400
Dead.
Killing spree for the red team.
Mükemmel bomba.
The red team's streak has just been terminated.
vurun lan. Gözümün önü.
Lan bana seni elime alsın.
Be careful. You're losing the game.
The red team is about to win.
Ya.
Killing spree for the red team.
Bir sus.
Onu yeter ben konuşuyorum.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Yeter ben konuşuyorum video çekmek için.
Videoda da sürekli konuşulmaz ya.
The red team's streak has just been terminated.
Reloading. Red team victory.
Yeter.
Arkadaşlar kazanana kadar.
Ben ikinci turda kaybettik görürsünüz. Ben videomu durduruyorum.
Evet.
Evet arkadaşlar, videomu bitiriyorum. Ona arkadaşlar.
Bana da istek attılar yine arkadaşlar.
Kim? Harito ve hemen hoş geldin.
Arkadaşlar ikinci turu bir daha Yo.
Ya arkadaşlar bu kim? Bir kişi davet.
Arkadaşlar ikinci turda kaybettik. Üçüncü tura geçelim.
Arkadaşlar karşı takımda 4 level, 16 level, 43 ve 69 level var.
Olmadı.
Bizde
Kaç dakika çektin?
3 level var.
Dakika.
Evet arkadaşlar, devam ki. Abi sıkan ne ya? Bunu boz geç. M416 al, 4x takma. 2x.
Evet arkadaşlar, tekrar geldik.
Arkadaşlar 3.
Bakalım kellesini olsunlar bak şimdi.
turdayız. Arkadaşlar
Haberden olsun. O sesler
ikinci turu kaybettik ama
I need a weapon.
Team match, let's go.
3. tura kazanalım bari, adamlar 69 level ya.
Evet. Valla adam cidden 300 abonelik videosu işte yuh.
105.
Ne diyor lan?
<laughs> 105.
Çok bastım abone olacak arkadaşlar.
Ciddi oyuncu.
First point for the red team.
Arkadaşlar ben burada boşuna video çekmiyorum lan.
Kill.
Arkadaşlar aynen.
Abone kazanmak için çekiyorum.
Çocuğun
Abone etmek için çekiyorum. Abone
emeğinin karşılığında abone olun lan. Çocuk sıcak odada videolar çekiyor. Yoruluyor. Sürekli telefon başında çocuk.
sizin için uzun videolar çekiyorum. Hala abone olmayan yok. Lan adam aradamış.
Ulan senin videonun neyi uzun?
8 dakikalık çekemem lan.
Ulan ben
Uzun olacak arkadaşlar.
41 <clears throat>
Alalım. 11 dakikalık edeceğim.
arkadaşlar ben yarın öyle bir video çekeceğim ki 41 dakika olacak. Sizin için 41 dakika. O da ilk gösterim.
Evet, şöyle silahımızı alalım.
İzlemeyi unutmayın, like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın.
Şöyle.
Hala abone olacaksınız. Arkadaşlar zorun.
Cidden erenler olursanız para da olacaksınız.
Enemy down.
Adama bak arkadaşlar.
Bomba yatanın kellesini uçuracağım.
Oo, kendisi var orada.
Vuruldum lan.
Adam böyle bomboş duruyor lan.
Abi sıkar, bırak bırak.
İnsan kelles.
Bırak şunu. Kar 98.
Görüyorum adamı ışınladım. Ona!
M416.
Adam arkamda taradım ama ölmedi. Adam ben nasıl çevirdim? Akşam uçmasının olması lazım.
Hoş.
Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz.
PUBG oynayanlar da söylesin.
Aslında biz mobil. Biz PUBG'yi nasıl başladı?
Arkadaşlar ben önce Free Fire oynuyordum da.
O ilk, benim ilk savaş oynadığım şey.
Üçüncü oynadı Fransa, üçüncü oynadı Free Fire, beşinci oynadı Abisi PUBG Mobile.
Clear.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi adam roket atarak uçtu. Hı. Arkadaşlar adam beni görmediği halde
Hadi abiler gelsin hemen.
haklı rahmetine kavuşmuştur. Beni yazıyorlar.
The red team is in the lead.
Niye bana verdin sen?
Aferin lan. <laughs> Lan. İkinci turda da kaybedeceğiz ha.
Vallahi kafayı Ana.
Ay üçüncü tur.
No mercy. Reloading.
Neden?
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Hala ikinci turdayız.
Hani istemedin mi?
Marked a location.
Yalancı.
Dead.
Ne üç oğlum?
Adam.
3 kere kazanacağız.
No mercy.
Daha fancy.
Bir turda tekli kazandık. İkinci turda tekli kazanamadık. İkinci turda.
Hala ikinci turdayız. Lan yuh.
Ben sen konuşamadın ya.
Amcalar.
Güzel. Güzel de tamam.
Kim? Hadi. Ha, adam nasıl ölmüyor ya?
Arkadaşlar oyuncu kanalı da kapatamıyorum. Kapatmıyorum. Yani öğrenene kadar. Evet, hemen.
Aynen.
Estağfurullah.
<laughs>
Ben yaşlanana kadar o YouTube kanalı kapatacağım. Artık ondan YouTube kanalına çektiğimi anladım.
Killing spree for the red team! The red team's streak has just been terminated.
Adam var ölmüş. El bombası.
Arkadaşlar oyuncu bir de çektiğimi anladım. Artık öyle bir tartışma kapan. Gerçekten 22 dakika. 20 dakika bak oynayalım. Size de şey, videolar abone olun.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Ama istiyorum artık.
Be careful. You're losing the game.
The blue team doesn't have a lot of time
Arkadaşlar bu arada ciddi oyuncu benim kardeşim olur.
Evet, kardeşim, yani ben onu alacağım.
left.
O yüzden benziyoruz. Değil mi? Yani benzemiyoruz ya birbirimize.
Arkadaşlar yani biz kardeş,
Lan!
Cover me.
Kaç!
yok olsa bile bu YouTube kanalı kapatmayacağım.
Ha sesi doğuştan öyle.
Neden açacağım ama bizimdeki YouTube kanalını
Arkadaşlar Bekir'in sesi doğuştan öyle.
Reloading.
Kaleskov.
Nice shot.
Adam bizim mekandan silah çalıyor lan.
Ne yapayım? Altın zaten kellesi kadar zaten.
Red team victory.
Ah! Telefon elinden kaydı.
Kaybettik lan. Kaybettik. Bıktım ben bunu.
Bu ikinci turu tekrar oynuyoruz.
Oynamıyorum. Arkadaşlar kaç dakikalık
Benimki 25 dakika.
Arkadaşlar kaç dakikalık geçti? Kaç dakika geçti lan? Bak.
25 dakika.
Şöyle 23 dakikalık geçmiş arkadaşlar. 23 dakikalık seçim yaptı. Siz rahat olun.
Hazır ol.
Ben senin için kaç dakika istiyorum?
25 dakika. Daha da devam ediyorum.
24 dakika.
Daha devam.
Arkadaşlar çok zor.
Hazırlan hadi hazırlan.
Arkadaşlar çok yorucu ama zaten 100'ken başladık. Aslında biz böyle bir kanal açmaktık.
Arkadaşlar durun.
O çıkmasına açmadık. O kadar şişti. Son kadar dışarıda oynuyor. Çok fena. Değil mi lan? Ama yeni başlıyoruz.
Sus bir. Dur bekle. Klan activate. Klan. 220 puanım var. He, üyelerim bunlar. Eren AVM yani benim liderim.
Tamam arkadaşlar.
Cavit Daldan.
Ben videonun sonuna geleyim.
Ya arkadaşlar ben klanda da açıkladım. Türkler sadece Türk milleti katılabilir dedim. Bunlar katılıyor.
Arkadaşlar videonun sonuna geleyim.
Zerra. Bu ne lan? Full kadın katılmış.
Abi.
Aha erkek. Bekir 572.
Ben videonun sonuna geleyim. Çok yoruldum. Dinlerim.
Bir tane daha erkek girmiş.
Arkadaşlar videonun sonuna gelelim.
Mok M.
Aşağıdan abone olmayı ve beğeni unutmayın. Bay bay.
Arkadaşlar bunlar Türk mü?
25 dakikalık bize yeter. Niye gitmedi? Ya bitmiyor.
Klan üyeleri arkadaşlar bunlar.
Lan güzel çıktı.
Neyse arkadaşlar ben de videoyu bitireyim bari. Kaybettik. Neyse.